Busy Hour, trafik sıkışıklığı oyunu tek kişilik bir oyundur. Oyunumuzda araçların dizileceği bir oyun alanı, 12 tane otomobil, 4 tane de kamyon vardır. Oyunumuzda 40 adet görev kartı vardır. Oyun tek kişilik bir oyun olduğu için oyuncu görev kartını alır, oyun alanındaki bölüme yerleştirir. Görev kartında söylenen renkteki araçları alarak oyun alanında istenen yerlere yerleştirir. Oyunda amacımız araçları ileri geri ya da sağa sola hareket ettirerek kırmızı arabayı oyun alanından çıkartmaktır. Oyuncu burada sonraki hamleleri hesap ederek araçları bulunduğu konuma göre ya ileri geri hareket ettirir ve buradan kırmızı arabayı açılan bölümden çıkarır. Böylece birinci aşamayı geçmiş olur. Bu şekilde oyun ilerledikçe zorluk seviyelerine göre 40 adet görev kartından oluşmaktadır. Bunları oyuncu yapmaya çalışır.